Emre'yi söyledik. Mustafa'ya kışkırtma videomuz olacak.
Olacak. Maç yapacağız. Bugün Mustafa maç yapacağız. Mustafa'ya kışkırtma maçı olacak. Şu an kapatıyoruz. Onun yanına gideceğiz. Bakalım ne olacak. Evet sayın seyirciler. Mustafa Emre maçı. Kale başladı. Emre aldı.
Beni gösterir.
Emre. Mustafa'nın baskısı var. Emre, Emre kaleciyle karşı karşıya, Toprak'tan inanılmaz bir kurtarış. Gol Mustafa. Toprak yerde kaldı. Ardından Mustafa bitirdi. Toprak. Başladı Mustafa'ya.
Saat yedi. Hadi. Oha aldı.
Emre.
Pas hakkı işe yaramış demek ki.
Toprak hakem sen misin ben mi?
Ben olayım.
Tamam. Emre. Emre. Emre Mustafa'nın baskısı. Kim vurdu?
Mustafa vurdu.
Mustafa. Penaltı.
Ben
Emre.
sekince devam edebiliyor değil mi?
Evet. Emre vurdu, Toprak gene top. Mustafa vurdu, Toprak çıkardı.
Dur bekle.
Elini alabilir. Çıksın ayağa kalksın. Devam. Emre. Haydi Emre. Emre. Mustafa karşısında. Emre. Mustafa müdahalesi, Emre aradan sıyrıldı. Gol! Emre beraberliği getiren gol. Emre Mauro Icardi sevinci yapıyor. Mustafa üzgün. Başladı Emre'den mükemmel bir kafa.
Emre. Mustafa sadece baka kalıyor.
<laughs> Çık çık.
Çık çık.
Emre. Emre.
Emre.
Emre geçti. Emre geçti. Mustafa gol. Mustafa. Emre. Emre.
Abi. Adeta pasta.
Emre. Onu nasıl kaçırdın Emre?
Bırak alsın. Bırak alsın Emre.
Emre. Emre. Emre. Hadi Emre. Emre tam gaz Emre.
Araba geliyor. Bip bip. Gelmedi.
Devam.
O gelene kadar.
Emre. Mustafa'dan şike teklifleri var. Şike var diyor.
Sike.
Emre'den inanılmaz bir müdahale. Emre.
Aç koş Emre.
Takımınızda Emre varsa maçta bir sıfır öndesiniz demektir. Dönen top. Topraktan bir atak gol. Emre üç iki. Emre üç iki. Emre. Tüh.